Mary Poppins, Sihirli Dadı, iki bin on sekiz, Walt Disney yapımı çocuk filmi. İlki bin dokuz yüz altmış dört yapımı fantastik müzikal film. Avustralyalı yazar Pamela Travers'ın bin dokuz yüz otuz beş yılından itibaren yazdığı çocuk kitaplarından sinemaya uyarlanmış. Sihirli Dadı ise devam filmi tadında iki bin on sekiz yılında tekrar seyirciyle buluştu. Film bin dokuz yüz otuzlu yılların Londra'sında geçiyor ve fonda buhran döneminin olumsuz etkilerini ufak dokunuşlarla anlatıyor. İlk filmde çocuk olan Michael ve Jane bu filmde yetişkin bireyler olmuşlardır. Michael evli ve üç çocuk babasıdır. Fakat sevgili eşini yakın zaman önce kaybetmiş, bir yandan onun yokluğunda çocuklarıyla yeni bir düzen kurmaya çalışırken diğer yandan bankacı olmasına rağmen ciddi ekonomik sıkıntılar içindedir. Ailesinden kalma evini kaybetmenin eşiğindedir. Bankadan aldığı kredi borcunu ödeyemiyordur. Kız kardeşi Jane ise sendikacıdır, işçi hakları peşinde koşturuyordur. Bir yandan abisine ve yeğenlerine yeni hayatlarında manevi destek olmaya çalışırken Michael'ın içine düştüğü ekonomik sıkıntısına çözüm bulmasına yardımcı olmaya çalışıyordur. Tam o sırada Mary Poppins gökyüzünde süzülen bir uçurtmanın ucunda bizimkilerin sorununa çözüm bulmak için yeryüzüne iniverir. Bir elinde şemsiyesi, diğer elinde dünyaları sığdırdığı çantasıyla bu kez Michael'ın çocuklarına dadılık yapmak bahanesiyle gelir. Film hikayesini çoğunlukla müzikal olarak anlatırken seyirciyi müziğe ve dansa doyuruyor. Tam bir görsel şölen sunuyor. Başlangıçta Michael'ın çocukları yeni dadıları Mary Poppins'ten hoşlanmasalar da banyo küvetine dalmalarıyla kendilerini bir anda Mary Poppins'in hayal dünyasında bulurlar ve böylece Mary Poppins hakkındaki tüm ön yargılarından kurtulurlar. Sihirli Dadı nasıl bir film? Bu film hikayesiyle ve müzikal olmasıyla evet bir çocuk filmi. Ama bence her ne kadar çocuk filmi görünümünde olsa da pek çok mesajı yetişkinler için. Filmin hikayesi yetişkin olduktan sonra çocukluğa ait her hatıranın kolye doldurulup ya tavan arasına ya bodruma ya da çöpe atılıp o günlerdeki kendimizi unuttuğumuzu anlatıyor. Oysa unuttuğumuz çocuk ruhumuz ve zengin hayal dünyamız. Diğer bir deyişle Mary Poppins yetişkinlere farkındalık yaratmak için geri dönüyor. Yetişkin olduğumuz zaman bir zamanlar çocuk olduğumuzu unutuyoruz. Dünyaya ve olaylara çocuk bakış açısıyla bakmaktan Vazgeçiyoruz. Geçmişin kapılarını öyle sıkı sıkıya kapatıyoruz ki çocukken inandığımız her şeyi yok sayıyoruz. Oysa çocukken sahip olduğumuz hayal dünyamızın en inanılmaz özelliğimiz olduğunu unutmasak ve dünyaya biraz da o gözle bakabilmeyi başarsak dünya bambaşka bir yer olurdu diye düşünüyorum. İçimizdeki çocuğu kaybetmeyelim diyoruz ama yetişkinlerin dünyasında kaybolduğumuzun farkında bile olmuyoruz. Belki de film bana bu anlamda bir farkındalık kazandırdığı için verdiği mesajla anlattığı hikayesiyle içine almayı başardı. Sonuç olarak I M D B'si altı nokta yedi ve yetmiş bir bin yüz altmış üç kişi tarafından oylanmış. Filmin beni etkileyen en önemli tarafı geçmişte kalan çocukluğumun artık geri gelmeyeceği gerçeğini hatırlatması oldu. Çocukları ve çocukluğunu hatırlamak isteyen ebeveynleri müzikal ve fantastik bir yolculuğa çıkarmayı vaat eden Mary Poppins, keyifli, gizemli ve sorunlara çözüm getiren, güzel mesajlar içeren masalsı dünyasıyla izleyenlerini bekliyor. Film sizde merak uyandırdıysa ve fragmanını izlemek isterseniz videonun açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.